Ey, ey. Son. Sorun yok çekerim önüme yoluma çizgi. Kimisi de görmez olur bazen şişenin dibi. Gelirse elimle iterim bir dolu sahte sevgi. Bunaldım çok inan olanlar yeterli gibi.
Sorun yok çekerim önüme yoluma çizgi. Kimisi de görmez olur bazen şişenin dibi. Gelirse elimle iterim bir dolu sahte sevgi. Bunaldım çok inan olanlar yeterli gibi.
Dolana dur çıkışa gel, sorunu çöz huzura er. Yapamam hiç kara kader deyip salmak peki neden? Durup yapmak tabi neden tabi zor olan ödemek geri bedel. Zorlanırım ben ödeyemem çünkü üşengeçlik nüfus eder. Bedenimden kan ter akıp biter, saymadım gideni. Çok çalışıp bol yer, tek ihtiyaç para da değil mi? Sorunun dibi öfkemin yeri, herkesin içinde var bir deli.
Sarıldım belime, elime elimle ihtiyaç yoktu. Yeterim kendime, yaktım tabuları vakti gelince yapılanlardan pek bir hallice. Havada karada aklıma düşünce yazarım beyne. Senaryo hazır, algılar açık, kemerini sık, bu yolculukta ortam yanık.
Bu yolda takılır ayağına paranga, acıyla dolar tüm ağzın bir anda. Anlarsın o anda tüm çaban boşuna, basarsın küfürü küsüp zamana. Olayımda karşı çıkmak zamana, galip geleceğim gardını al bak. Boş gezip hak yiyen birçok çakalda sırayla geliyorum, sakin ol evlat. Aa, relax bir nefes, her günüm dolu çok, her günüm bol yol. Full çıkar önüne engel, başımı kaşımaya vaktim yok.
Kuruldu herkes, duruldu aklım, koyuldu kural ama hep kaçtım. Değişik açı, farklı bir bakış, objektiflik olmalı yarış. Sürse de dilim ama bitmez pilim. Anlatacak çok şey var beyim, anlamak çok zor değil emin ol. Sadece birazcık kulak verin.